Pantolondan çek. Pantolondan çek. Pantolondan çek. Tamam.
Al sen abi kemerleri tak, kemerleri tak.
Az daha gel abi.
Kemerleri tak. Aynı bu şekil, bu şekil kemerlerini tak.
Boynu kımıldamasın.
Kemer tak.
Hemen yere alıyorsunuz arkadaşlar.
Yan yatır, yan yatır, yan yatır. Al aşağı abi, al aşağı.
Erdal, Erdal oradan.
Bu bende, burası bende. Şunu yatıralım biraz.
Tamam.
Dikkat, dikkat, dikkat. Boşa vermesin.
Yavaş gel. Tamam. Sen al buradan.
Ömer abi, devam et, devam et. Biz arkadan alalım, arkadan al. Tamam.
Yere koyuyorsunuz, bir yere taşımayın. Yere
Direkt yere koyun, direkt yere koyun.
Yavaş yavaş. Yavaş. Tamam. Tamam.
Abi hemen
Kaldır arkadaşlar. Yoldan doğru mu? Tamam indir şimdi, indir asfalta. Tamam. Yola bak, yola.
Hızı da normal geliyordu ama şurada tümsek var ya, tümsek. Orayı hiç şey yapamadı yani, fark etmedi, görmedi.
Son anda fren yaptı galiba.
Fren de yaptığını görmem. Ben bir vıcıltı, ben daha arkadaydım, ilerideydim. Ondan sonra bir ses oldu. Herhalde araba havalandı galiba. Direksiyonun şeyini, kontrolünü kaybetti galiba. Şu ağaca vurdu, buraya geçti.
Kaç kişi vardı içinde?
4 kişi geldiğimizde 4 kişi vardı. He.
Durumlar nasıl ya? Ağır mı durumlar?
Durumları iki tanesi işte şimdi ambulansına götürdüler. İkisi zaten ben öteden gelirken birkaç kişi daha geliyordu orada. İki tanesi kendisi çıktı oradan.
Araç oradan hızlı gelirken tümsek vardı. Tümsek görmedi, direkt gaza bastı. Arabayı geçerken, dayı sen miydin önde giden? Araba geçti, tam araba vuracaktılar. Araba frene bastı, geldi şu ağaca vurdu. Ağaçtan şöyle direkt koştum ben de.
Son anda fark ettiği için.
Tümseyi son anda fark ettiler. Arkada, önde bir tane arkadaş daha vardı, emniyet kemerini bağladı. Gördüm yani içinde.
4 kişi mi vardı arabada?
3 kişi vardı arabada. Arabada 3 kişi vardı.
Erdal, Erdal.
Sen arabada mıydın? Arabada mıydın?
Arabada.